Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bin dolarımızı nasıl yatırım yapabiliriz? on tane coin seçmemiz gerekirse bu hangi coinler olurdu? Kendi şahsi benim araştırmalarıma dayanarak bunları paylaşacağım. Ayrıyeten bir coin'i almadan önce nasıl buluruz iyi coinler vesaire diye düşünüyorsanız, hani bu on x, yirmi x, yüz x yapacak coinler nasıl bulunuyor diye düşünüyorsanız bununla alakalı kısa bir ipucu vereyim size hemen. Şimdi messari nokta i o bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Bu siteye girdiğimiz zaman karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Siteye girdikten sonra şurada screener kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın şu sol tarafta e, varlıklar var, portfolyolar var. Bunlar yatırım şirketleri arkadaşlar, yatırım fonları ve bu e, şirketler sadece işte kripto paralarla alakalı yatırımlar yapan şirketler ve milyonlarca dolar yatırım bütçelerine sahipler. Şimdi onların portfolyolarına bakacağız. Gelin mesela Pantera Capital e, en büyük yatırım şirketlerinden bir tanesi bu alanda. Bunların portfolyolarında hangi coinler var? Onları bir inceliyoruz. Şimdi mesela Bitcoin, Ethereum, zaten bunlar fix yani. Bütün büyük yatırım şirketlerinde olması gereken coinler. İşte Polkadot, Uniswap gibi gibi her bir güzel coinlerden var. Peki şöyle bir bakalım. E, reported market cap'ten. Bu en yüksekten aşağıya doğru gidiyor. Bu da en azdan yukarıya doğru gidiyor. Şimdi asıl olay burada önemli. Mesela Enigma diye bir coin almışlar. Şu anki fiyatı bu. Ve market cap'i sadece iki milyon dolar arkadaşlar. Ve kendilerinin bunu portfolyolarına almaları şu anlama geliyor. Bu adamlar, yani size nasıl söyleyeyim, bunlar bir takım. Hani öyle üç kişi beş kişi değiller. Bunlar böyle altlarında onlarca kişinin çalıştığı, bütün enerjilerini, paralarını, emeklerini, zamanlarını bu işe adayan profesyonel insanlar. Ve yatırım yaparken hani bizim gibi aa işte kripto Ahmet söyledi, kripto Mehmet söyledi, hadi girelim tarzında bir yaklaşıma sahip değiller. Yani direkt şirketin yetkilileriyle görüşüyorlar, yaptıkları projeleri inceliyorlar. Onların işte yatırım ortaklıklarına bakıyorlar vesaire vesaire, altyapılarını inceliyorlar. Bunlara istinaden zaten bir para yatırıyorlar bu işlere. Yatırırken de işte bu araştırmalar sonucunda iyi coinler çıkıyor. Yani şuradaki coinlerin e, şimdi kaç tane coin var burada? kırk sekiz tane coin var. Tamam, şimdi kırk sekiz coin'in kırk sekizde hepsi mükemmel ötesi coinler midir? Zannetmiyorum. Ama yüzde seksen doksanı iyi coin'dir. Bu coinler de önümüzdeki yıllarda çok değerlenebilecek olan coinlerdendir. E, bu mantığı işleyebilirsiniz. Hani bunları araştırırken, yani bir coin e, almadan önce bakın hani bu portfolyolar, bu yatırım şirketlerinin hangi coinlere girip, girip yatırım yapmışlar. Siz de buna göre belki onları beğendiğiniz bir coin vesaire dikkatinizi çekerse buradan ona göre bir araştırma yapıp alabilirsiniz. İşte Alameda Research var. Bu da önemli bir şeylerden bir tanesi. Mesela bunların da portfolyosunda kırk bir tane coin görünüyor.
Şöyle bakalım. En düşükten en yükseğe Lina diye bir coinleri var. Daha yeni çıkmış vesaire. Böyle bunların hepsini inceleyebilirsiniz. Hani diyorlar bazı insanlar işte iyi coinler nasıl bulunuyor? Arkadaşlar bu, bu tarz yöntemleri denemeniz gerekiyor. Yani Twitter'da böyle güzel hesapları takip etmeniz gerekiyor. Yenilikçi şeyleri bulmanız gerekiyor. Ve bu işe biraz zaman ve emek harcamanız gerekiyor ki hani gerçekten güzel projeler yatırın. Hani ben hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Yok işte Dogecoin'dir, yok bilmem ne coin'dir. Öyle şans eseri kumar oynar gibi oluyorsunuz yani. Gidin kumar oynayın daha iyi açıkçası. Bu tarz e, altyapısı olan coinlere yatırım yapmak ileri vadede size daha güzel kazandırabilir. Hani kısa vadede çok güzel belki böyle yüzde bin, yüzde iki bin kazandırmaz ama ileri vadede kazandırabilir. Yani iki bin on yedi on sekiz yılında Ethereum'a yatırım yapmak gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar Bitcoin dominansı her zaman söylüyorum bütün videolarımda en önemli paritelerden bir tanesi bu. E, şu anki seviyesi elli nokta doksan civarlarında, elli nokta yetmiş civarlarında. Şöyle bir kırk yedi kırk sekiz civarlarına bir düştüğü zaman yani çok çok yüksek seviyede altcoin'lerde bir hareketlenme bekliyorum açıkçası. Hani o size bahsettiğim mega rally'nin geleceğini düşünüyorum. Şuradan size bir örnek vereyim. Bakın şu iki bin on yedi iki bin on sekiz ayında yaşanan boğa sezonu. Şöyle elliye kadar görüyorsunuz değil mi? Yani test etmiş. Sürekli test etmiş elliyi. E, Temmuz'da, Ağustos'ta etmiş, etmiş, etmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra o işte Aralık'ta böyle bütün fiyatların bir günde böyle yüzde beş yüz, yüzde yedi yüz falan arttığı o günleri ben o, o zaman da yatırım yapıyordum. Hatırlıyorum. Yeni, yeniyseniz hani o şeyden bakabilirsiniz. CoinMarketCap'ten bakabilirsiniz. Bir günde arkadaşlar böyle aldığınız bir coin iki dolarken bir anda otuz dolar falan oluyordu. Yani inanılmaz yükseliyordu. Öyle yüzde yirmi, yüzde otuz falan değildi. O yüzden diyoruz ki şu an evet biz boğa sezonundayız ama daha mega rally gelmedi. Geldiği zaman zaten dibine kadar anlıyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. Şimdi bakın buraya gelmiş, yüzde elliye düşmüş. Denemiş birkaç kere. Kıramamış. En sonunda burada bir kırmış arkadaşlar. Bakın şurada bir tekrar demiş acaba yükselebilir miyiz? Yükselemeyince çatır çatır gitti ve öyle bir alt sezon rallisi yaşandı ki yani bütün coinler uçtu gitti. Hani şu an ben öyle bir şey yaşanacağını düşünüyorum dediğim gibi. Biz daha ellideyiz. elliyi şöyle bir kırar giderse e, yüksek volümler görebileceğiz altcoin'lerde. Önemli bizim için. Şöyle bir kırk yedi kırk sekizden aşağı düştüğü zaman e, bir aksiyon başlıyor demektir. Bitcoin'in şu anki fiyatına bakalım. Bitcoin şu an elli dört bin dört yüz dolar. Daha iki gün önce arkadaşlar kırk yedi bin dolardı. Yani insanlar şuralardan al, e, alım yaptılar. Buralarda satıyorlar size genelde. İşte zararla e, satmamanı her zaman söylüyorum. Hani sabırlı olun, panik yapmayın. Bu işler uzun vadeli işi. Bu zamana kadar Bitcoin'i alıp elinde tutan hiçbir insan zarar etmedi. Herkes kârda, öyle söyleyeyim. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz herkes kârda. Sadece paniğe kapılıp satanlar zarar ediyor.
E, o yüzden şöyle bir e, yükseliş şeyini görüyorsunuz. Hani şurayı bir kırdı. Bundan sonra şöyle elli beş elli altıya gittiği zaman e, hızlı bir şekilde altmış yetmişi de görebileceğimizi düşünüyorum. Bir noktayı daha size göstermek istedim. Bakın ne zaman düşmüş? on dört Nisan'da düşüş trendine girmişiz. Bugün yirmi yedi, yani iki hafta olmuş neredeyse. Şöyle göstereyim size. En düşük ta- geldiği tarih yirmi sekiz Şubat. Daha sonra on dört Mart. Yani şuraya vurduktan, o dibe vurduktan sonra iki haftasını almış yukarıya çıkmak. Daha sonra işte on dört Mart'tan yirmi beş Mart'a kadar neredeyse burada bir iki haftalık sürede dibe düşmüş. Daha sonra tekrardan yükselmiş gibi gibi. Şimdi bak, yirmi beş Mart'tan on, on üç Nisan'a kadar. Yani hep bu bir on altı on yedi günlük bir süreç var. Bitcoin fiyatlarında böyle bir aşağı yukarı oynamasında. Şu an bu aşağı düşme şeyini kapattığını düşünüyorum ben kendi şahsi görüşüm olarak. Bundan sonra hızlı bir şekilde yukarıya doğru gideceğini umuyorum. Yani verilen bütün datalar, işte Bitcoin'in aktif kullanım adreslerin artması vesaire hepsi bize bunu gösteriyor. Şimdi videomuzun konusuna gelirsek, elimde benim bin dolar param var. Ben bu bin doları on tane coin'e böleceğim. Hepsine yüzer dolar yatıracağım. Hangi coin'leri alırdım derseniz arkadaşlar, birinci coin Polkadot. Polkadot e, kendi ekosistemini yaratmış. İşte bir Ethereum gibi bir blockchain ağına sahip olan, altyapısı çok gelişmiş, Ethereum'un eski kurucularından e, şeyleri olan, yöneticileri olan önemli bir coin. Şu anki e, piyasa değeri otuz dört dolar. Bu düşüşlerde biraz daha düşmüştü. Şimdi yine yükseldi ama ortalama değeri normalde kırka yakındı. Hala fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum. Özellikle hani bu pazar piyasasında bir rally gelirse yüz iki yüz dolara çok çok rahat gidebileceğini düşünüyorum. İkinci coin'imiz Uniswap. Uniswap de e, bayağı bir düştü otuzlara kadar. Sonra yine hemen hızlı bir şekilde yükseldi. Piyasadaki en çok kullanılan, en iyi e, merkeziyetsiz borsalardan bir tanesi. Bunun da dediğim gibi çok ilerleyen zamanlarda e, faydalı bir coin olacağını. Çünkü merkeziyetsiz borsalar çok hızlı bir şekilde büyüyor. iki bin yirmi yılında merkeziyetsiz borsa diye bir şey yokken şu an neredeyse üç yüz milyar dolarlık bir hacmi oldu. O yüzden bu hacim daha da fazla artacaktır. Çünkü insanlar teknolojiye daha hızlı bir şekilde adapte oluyor. Üçüncü coin'imiz Chainlink. Chainlink her seferinde söylüyorum. Bence değerinin çok çok altında bir coin. Hani şu market arzına sahip olup şu anki yasasının böyle olması bana çok az geliyor açıkçası. Çünkü gerçek dünyadaki datayı alıp blockchain ağına aktarıyor. Blockchain ağının dünya üzerinde yaygınlaşmasını istiyorsak en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani kendimiz her şeyi sıfırdan üretmeyeceğiz. Dünyadaki şeyleri de tabii ki de işin içine katacağız. O bilgiler katıldıkça e, bu atmosfer, ekosistem büyüyecek. Chainlink de bunun için en önemli uygulamalardan bir tanesi. O yüzden bu coin de bence çok çok değerli olabilecek bir coinlerden biri.
Diğeri Solana. Solana son iki haftadır inanılmaz bir performans sağlıyor. Şöyle bir aylığa baktığımızda yirmi altı, yirmi, yirmi iki dolara kadar düştü bu Bitcoin'in düştüğü ilk gün on sekiz Nisan'da. Ardından yüzde yüz arttı arkadaşlar. Yani yüzde yüz inanılmaz bir oran ki düşünün yani bütün coinler düşerken Solana inanılmaz derecede hızlı bir şekilde büyüyordu. Kendi ekosistemini oluşturdu. Şöyle size göstereyim. Bakın CoinMarketCap sitesine giriyorsunuz. Burada DeFi, merkeziyetsiz borsalar, N F T'ler, Polkadot'un ekosistemi, Binance Smart Chain'in ekosistemi. Bir de bunu yeni eklediler. Solana ekosistem. Yani Solana'nın e, anlaşmalı olduğu ve kendi üzerinde ürettiği merkezi ya da merkeziyetsiz borsaların vesaire uygulamaların hepsini burada gösteriyor bize. Ve çok büyüyen bir sektör haline geldi. Ee, önümüzdeki zamanlarda birkaç yıl içerisinde de yani Ethereum'la kafa kafaya bence yarışabilecek potansiyeli de sahip. Ee, dediğim gibi bence de değerinin biraz altında şu an. Bir sonraki coin'imiz Aave. Arkadaşlar bu da şu an biraz fiyatı farklı, fazla gibi ama en iyi merkeziyetsiz borsalardan bir tanesi. Çünkü merkeziyetsiz borsalar dediğim gibi çok daha hızlı büyüyecek. Bu tür şeylere yatırım yapmak bizim kendi portföyümüzü güçlendirmemiz anlamına geliyor. Ne kadar güçlü bir portföye sahip olursak o kadar iyi kazançlar sağlayabiliriz. Onun dışında e, Avalanche, Avalanche da kendi blockchain ağına sahip, kendi ekosistemine sahip olan bir coin. Şöyle gelip tıkladığımız zaman burada görebiliyoruz. Henüz dediğim gibi o şeyi yakalayamadı Solana kadar, bir Binance Smart Chain kadar ama potansiyelinin çok çok daha yüksek olduğunu düşündüğüm bir coin. Çünkü altyapısı vesaire çok iyi. Ee, bunun da ilerleyen günlerde çok hızlı bir şekilde artacağını zannediyorum. Fiyatı çok düşmüştü açıkçası. Yani yirmi dolarlara kadar düştü. Yani yüzde elli düştü. Bakın yani şurada kırk elli dolara kadar çıkmıştı. Bu fiyatın biraz daha yükselmesini planlıyorum açıkçası ben. Bakalım önümüzdeki bir iki hafta içerisinde. Diğeri The Graph arkadaşlar. The Graph önceki videolarımda da bahsetmiştim. E, uygulamalar arasındaki indekslemeyi yapıyor. Yani size dataları e, böyle düzenli, güzel bir şekilde verme işlemini sağlıyor. Ve bu çok önemli. Özellikle yeni çıkan bütün projeler The Graph kullanmaya çalışıyor ki e, işte blockchain ağına bu dataları güzel e, indeksleyebilsinler. E, kullanım alanı çok yaygın. Kendi borsası vesaire e, işte anlaşma olduğu şeyler var. Burada bakın en önemli şeylerin hepsinde sıralanmış. Yani bunun da geleceğinin yüksek olduğunu düşündüğüm coinlerden biri. iki dolara kadar vesaire çıkmıştı, iki buçuğa kadar. Şu an bir buçuk. E, bence güzel bir alım fırsatıydı. Bir, hatta daha düşmüştü. Şu an biraz yükseldi. Diğer coin'imiz Synthetix. Bunu önceki videolarımızda da anlattık. E, farklı işte diğer borsalardaki, dünyadaki genel borsalardaki işte Tesla olsun, Apple olsun, Google olsun gibi borsaların hisse senetlerini almanız için size yapay bir hisse senedi üretip bunu kripto para üzerinde alıp satım yapmanıza, işte değiş tokuş yapmanıza olanak sağlıyor. Ve bunlar üzerinden de işte faize koyup faizden de kazanabiliyorsunuz. Bunun da geleceğinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
E, Harmony inanılmaz derecede sevdiğim bir coin. Şu an farkındaysanız yani size dört beş tane blockchain ağı söyledim. Ve bu blockchain ağları da yükselecek, daha fazla büyüyecek. O yüzden e, blockchain ağları arttıkça bunlar arasında bir köprü olması da gerekecek. Harmony de tam olarak bunu yapıyor. Hani ismi de Harmony olmasının sebebi o. E, farklı blockchain ağları arasındaki köprü e, görevini sağlıyor ve o blockchain'lerin kendi içerisinde güzel, harmoni bir şekilde çalışmasına imkan veriyor. Son coin de A P I üç arkadaşlar. Bunun videosunu da yapmıştım. Bu coin'e çok fazla güveniyorum. Chainlink gibi bir e, mantığı, mantığı var. Tamamen çalışma sistemi buna dair. Ve fiyatı çok daha uygun ve kendi şeyi daha az. Ee, önümüzdeki zamanlarda hani bunun da elli altmış dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar buradaki coinlerin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak lütfen algılamayın. Bunların hepsi benim kendi incelemelerim, kendi şahsi görüşlerim. Bunları size göstermemizin amacı hani sizin de radarınıza girsin bu coinler. Siz de kendi araştırmanızı yapın. Kanalımızın ilk iki videosu bir coin nasıl araştırılır bununla alakalı detaylı bir video var. Lütfen gidin onu izleyin. Hani mesela ben burada size A P I üç diyorsam gidin direkt hemen borsadan alın demek istemiyorum. Hani gidin araştırın, bu coin'i ben neden seçtim, neden burada size gösteriyorum. Burada dokuz bin tane coin varken neden bu coin burada? Yani bunları eğer bilirseniz sizin e, araştırma yeteneğiniz artar. Bir coin'i böyle kumar oynar gibi gözü kapalı yatırım yapmazsınız. O yüzden daha iyi sonuçlar alırsınız yatırım yaparken. Bunların dediğim gibi potansiyelinin iyi ya da kötü olması tamamen piyasaya göre değişir. Bugün bu coin yedi dolardır, yarın Bitcoin bir düşer, bir dolara kadar düşebilir. Ama uzun vadede her zaman söylüyorum çok daha faydalı olacağını, çok daha değerli olacağını kendi görüşlerim olarak söylüyorum. Ee, lütfen beğendiyseniz arkadaşlar videomuzu kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.